Merhaba. Bugün gelen sorulardan birini toplu olarak cevaplamak adına din ve ahlak ilişkisi hakkında konuşacağız. Din, kelime anlamı olarak baktığımız zaman dünyanın farklı dillerinde Latincesinden Arapçasına, Arapçasından Farsçasına, Çince, Hintçesine baktığımız zaman dış vurgular, dış sesler değişse de hepsinin içinde ve özünde yaşam tarzı, davranış anlamlarını görürüz. Bir insana dinin nedir sorusunu sorduğumuz zaman aslında neyi soruyoruzdur? Yaşam tarzın ne? Yaşamı nasıl yorumluyorsun? Nasıl davranıyorsun demek din kelimesi. Nasıl bir bağlantı kuruyorsun yaratıcıyla, evrenle, doğayla? Ahlak da aslında kelime kökeni olarak baktığımız zaman gerek etik, gerek moral, gerek ahlak, onun da içinde yaşam tarzı, davranış tarzı anlamları var. Varoluş anlamında. Aslında felsefe ve din, felsefe, din ve ahlak. Ölüm olmasaydı bizim bunlara bir ihtiyacımız olur muydu? İnsan neden felsefe yapar? İnsan neden dine bağlanır? Çünkü ölüm olduğu için. İnsan hayret duygusuyla, şaşkınlıkla, merakla, gizemle felsefeye yönelir. Aslında dinin de kutsal kitaplara baktığımız zaman, Kur'an'a baktığımız zaman sürekli vurgulanan husus nedir? İnsanın bir sorgulama sürecine girmesi. Kendisi hakkında, evren hakkında ve yaratıcı hakkında bir bilgi yolculuğuna çıkmış olması. Fakat her dine baktığımız zaman her dinin muhakkak bir inanç, muhakkak bir ibadet ve muhakkak bir ahlak anlayışı olduğunu görürüz. Bir Yahudi, Hristiyan, Müslüman ve bir Budist din adamını bir an için bir masanın başına topladığımızı düşünelim. Hristiyan din adamına Hristiyan olmam neyi gerektirir? Müslüman din adamına da Müslüman olmam neyi gerektirir? Yahudi'ye de Yahudi olmam neyi gerektirir sorusunu sorduğumuz zaman bu farklı dine mensup din adamlarının bize bir anlamda ilk etapta komşunu sev, kimsesizlere yardım et, adaletli ol, merhametli ol demeye çalıştıklarını görürüz. Ama bu uzun süre böyle devam etmeyecektir. Bir Hristiyan din adamına doğru söyledikleriniz, ben komşumu seviyorum, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum, Yalan söylememeye dikkat ediyorum. Peki papaz efendi, fakat ben İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna inanmıyorum dediğim zaman Hristiyan itikadı bir duvar gibi önüme çıkacak ve diyecek ki hayır, sen İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna, bizim için acı çektiğine, çarmıha gerildiğine, gömüldüğüne, 3 gün sonra dirildiğine inanmadığın sürece senin ahlaki davranışlarının bir değeri yok. Büyük ihtimalle sen ebediyen yoklukla cezalandırılacaksın. Var olmak istiyorsan İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna ve dirildiğini itiraf etmelisin. Şüphesiz aynı soruyu bir kısım Müslüman din bilginine veya temsilcisine sorduğumuz zaman bizim ne kadar erdemli ve ahlaklı oluşumuzun bir müddet sonra değeri ve anlamı olmadığını söyleyecek ve o da yorumladığı şekliyle erdemli bir Hristiyanı, erdemli ve ahlaklı bir Yahudi'yi, farklı bir din mensubunu dışlayacaktır. Aslında her din kendini tanımlamak için, tanıtmak için ahlaktan yararlanır. Ahlak sihirli bir kelime. Evet, din adamları, dinlerini tanıtanlar %80 ahlaktan söz ederler, %20 ilmihallerinden ve itikat sistemlerinden ve teolojilerinden bahsederler. Ama bir müddet sonra o %20'lik itikat, %20'lik anlayış, %80'lik ahlakın önüne geçer ve ahlak paranteze alınır. Dindar olmam neyi gerektirir? Ahlaklı olmam neyi gerektirir sorusunu kendimize sorduğumuz zaman, bütün dindarlar ahlaklı mıdır sorusunu sormak durumundayız. Evet, bütün dindarlar ahlaklı mıdır? Ya da bağışlayın, tam tersinden acaba dini referans almayan, dini kendilerine ilke edinmeyen insanlara ahlak dışıdır diyebilir miyiz? Dindarlık ve ahlak kelimeleri ne kadar özdeş, ne kadar karşıt kelimeler. Bunlar üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Aslında özü yaşamalıyız ve yaşayışı özümsemeliyiz. Kur'an'ın da ve diğer kutsal kitapların da bütüncül bakış açısıyla yaptığımız şekliyle bu karşımıza çıkar.
Hz. Musa'nın, Hz. İsa'nın, Hz. Muhammed'in, Peygamberimizin inanın dediği bizatihi kendi şahsiyetleri miydi? Yoksa bizleri çağırdıkları adalet, barış ve merhamet gibi değerler miydi? Şunu unutmayalım ki dinler bizi Tanrı'ya ulaştıran, Allah'a ulaştıran birer yollardır. Ve bu yollarda bize düşen yolların kavgasını yapmaktan öte gayeye ulaşmaktır. İşte bu açıdan elbette ki insanlık tarihi açısından baktığımız zaman dinlerin insanlığa büyük katkıları olduğunu görüyoruz. Din demek medeniyet demektir, hangi kültürde olursa olsun. Fakat dinler ilk geldikleri koşullarla daha sonra tarih içerisinde, zaman içerisindeki insanlar tarafından anlaşılış biçimleri arasında derin farklılıklar oluşmuş. Din özgürlüğün sesiyken, din bağımsızlığın sesiyken, din insan hak ve onurlarının mücadelesiyken, tarih içerisinde maalesef din farklı yerlerde, farklı güçler tarafından geniş kitleleri kontrol edebilmek adına kullanılabilmiştir. Ama Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim bütün bu ön yargıları ortadan kaldıracak şekilde bize ideal bir dinin özelliklerini ortaya koyar. Din, akıl sahibi insanları, bakın ne kadar güzel bir vurgu, akıl sahibi olmak lazım. Maalesef günümüzde akıl denilince bir kısım çevreler din ve akıl kelimesini hem içeriden bakan gözler hem dışarıdan bakan gözler ve afakanlar basıyor. Din ve akıl. Din akıl işi değildir. Ne zamana kadar akıllı olacağız? Din teslimiyettir. Öte taraf din bağnazlıktır, yobazlıktır. Hayır. Din akıl sahibi insanları dünya ve ahirette, bakın öyle dinler, öyle kültürler var ki sizi sadece bu dünyada ya da sadece öbür dünyada intihar et kurtul diyen ideolojiler var, dinler var. Hayır, mutluluksa din ve ahlak, din ve dünya mutluluğa ulaştıran kurallar bütünüdür. Elbette ki bizim burada dikkat etmemiz gereken husus, din ve ahlak ilişkisini değerlendirirken ahlakı öncelememiz ve ahlakın ve içindeki emir ve yasakların bizi biz yapan değerler olduğunun farkına varmamız gerekiyor. Adalet her şeyi yerli yerine koymaktır. Mantık düşüncenin adaletidir. Evet, yanlış düşüncemizi kontrol eden nedir? Mantığımızdır. Sağlık bedenimizin adaletidir. Bugünlerde virüs dolayısıyla sağlığımızın adaletini aramaya koyulduk. Sağlığımızı yerli yerine koymak istiyoruz. Sağlığın adaleti bozuldu.
Ahlak davranışlarımızın adaletidir. Ahlak da davranışlarımızın adaletidir. Evet, burası da dikkat çekici bir husus. Şöyle davrandım, böyle davrandım değil. Hiç kimse, hiçbir inanç, hiçbir ideoloji, hiçbir fikir adaletten, barıştan, merhametten ve sevgiden daha değerli değildir. Biz ilkelerimizi insanlara uyarlayacağımıza, ilkelerimizi esas alıp insanlarımızı ilkelere göre davet etmek durumundayız. Bu açıdan ahlak ve din ilişkisi hakikaten her zaman geniş tartışmaları kendi içerisinde barındıran bir husus olarak karşımıza çıkmakta ve dinden gaye güzel ahlak sahibi olmaktır. Zaten ibadetlere baktığımız zaman ibadetlerin nihai hedefi nedir? İnsanı erdemli bir çizgiye çekmektir. Diğer videolarımda takip ettiyseniz vurguladığım bir ifade vardır. Felsefe ve din iki kardeş, metotları farklı. Çünkü insanlar farklı farklıyız ama gayeleri bir. Gaye nedir? Ruhumuzun bakımı, ruhumuzun yetkinleştirilmesidir. Felsefe ve dinin gayesi budur. Ama çok az düşünüyoruz. Hayatımızı hep alışkanlıklar, tercihler, korkular üzerinden sürdürüyoruz. Şunu söylememe müsaade edin. Bir insan az düşündüğü zaman dini anlayamadığı gibi dine de karşı düşünür. Bugün dini anlayamayan selefi katı çevreler cevizi kabuğuyla yemeye çalışanlara benzetebiliriz. Cevizin kabuğu kırılmalı ve içindeki öz yenilmeli. Bugün değişim, gelişim ve hayattaki tekamül kaçınılmazdır. Bize düşen içimizdeki o yüce yaratıcının fıtratımıza koymuş olduğu o hakikati bulma sevgisiyle hakikate giden yolculukta bütün ön yargılarımızdan uzaklaşmış ve arınmış bir bilince ulaşabilmek. Ki Kur'an-ı Kerim baştan sona bizi okur ve dokur. Kur'an-ı Kerim okuyan bir insanın iki aydınlanması olacaktır. Ahlak açısından da, bilinç açısından da. Kur'an sadece bir helaller ve haramlar kitabı değildir. Bunun farkına varacak bilincimiz hayatın kendisi, adaletin kendisi, merhametin kendisi, edebiyatın, sanatın, arkeolojinin, kültürün, özendirilmesi. Öte taraftan Kur'an-ı Kerim bizi mitolojik bir zihniyetten uzaklaştırır. Kur'an okuyan insanın ikinci aydınlanması budur. Biz hep böyle hayaller dünyasında mitolojik bir zihniyetle yaşıyoruz. Gizemli bir elin gelip hayatımızı çekip çevireceği, bizi kurtaracağını bekliyoruz. Halbuki Kur'an, siz kendinizi değiştirmediğiniz sürece biz sizi değiştirici değiliz demez mi? O yüzden Kur'an okumak insana farkındalık kazandırır. Ahlak açısından da, erdem açısından da, hayatı algılayış açımızdan da. İsimlerimizin ve izimlerimizin ne olduğu mu önemli? Yüreğimizin bizi açtığı ufuklar mı önemli? Neye inandığımızın tatlı sarhoşluğuyla retorik yapacağımıza, nasıl davrandığımızın, nasıl yaşamamız gerektiğinin kritiğiyle meşgul olmalıyız. Bu dünyada aydınlanmayan, öte tarafta da aydınlanmayacak. O halde bu dünya küçümseyeceğimiz, göz ardı edeceğimiz bir ortam değil, aydınlanacağımız, hakikati göreceğimiz bir boyut olabilmeli. Bütün ön yargılardan uzaklaşmış bilinç olmalıyız ve dua etmeliyiz ki ey Yüce Rabbim, ölmeden önce bütün ön yargılarımızdan uzaklaşmış, bütün ön yargılarımızı kırmış bir canlı olarak ölelim. Ki Allah da Kur'an'da zandan, ön yargıdan kaçının. Evet, mümin olarak bizler zihnimizdeki putları, zihnimizdeki ön yargıları kırdıkça özgürleşeceğiz. Özgürleştikçe dünyayı ve bu kainatı çok daha yaşanabilir bir hale dönüştüreceğiz. Unutmayalım ki hangi din mensubu olursa olsun bu dünyayı cehenneme çeviren bir kişi dinsel anlamda da cennete gitmeyi bekleyemez. Çünkü dindeki emirler bizim dünyayı cennete çevirmemize yönelik emirler olduğuna göre tek geçerlilik, tek haklılık, dışlama gibi psikolojilerden kurtulup ahlakın enginliğinde ve ufkunda yol almamız gerekiyor. Ahlak malumunuz kelime anlamı olarak etik olsun, moral olsun, hep bir yaşantıyı, davranışı ve modeli ifade eder. Aslında ahlak bizim fabrika ayarlarımızdır. Ahlak bizim doğuşumuzdur, fıtratımızdır. Allah bizim halıkımız, yaratıcımız, biz onun mahlukatı. Ahlak, yaratan ve yaratılan arasındaki ilişkiyi ifade eder. Hemen İkra suresinde Ellezi halakal insan ifadesi ne muhteşemdir. İnsanı yaratan, halake. Kur'an-ı Kerim'de yaratmayı niteleyen çok kavram var. Beda'a, sene'a, enşa'a, ceale. Biz mahallelerde hemen karşısına yarattı diyoruz ama hepsinin nüansı var.
Ve ahlak bizim yaratılışımızdan olan bir şey. Haksızlık, zulüm, yalan benim hamurumda, mayamda, fabrika ayarlarımda yok demek, ahlak demek. Yani ahlak kelimesi aslında sihirli bir kelime. Bizi biz yapacak olan ahlaktır. Bu açıdan çok cesur olmalı ve her gün uyandığımız zaman her günümüzün öteki günden farklı olması için sürekli bir aydınlanma yolculuğunda, ufkunda olmalıyız. Gönlümüzü, zihnimizi bütün ön yargılardan, tabulardan arındırarak arınma yolculuğunda bilgi, adalet, ölçülülük ve cesaret yolculuğunda bu dünyadaki yolculuğumuzu erdemli bir şekilde tamamlamamız gerekmektedir. Teşekkür ederim.